Hangi şikayetler bize e, hani Fabry'yi düşündürsün? Ee, özellikle tabii çocuk aslında anne karnında başlayan bir hastalık. Çocukluk çağında daha çok hani e, bu e, nöropatik şikayetler, ayakta yanma, karıncalanma, terleme bozuklukları gibi e, bulgular ortaya çıkıyor. Yine bu hastalığa özgü e, cilt damarlarının tutulmasına bağlı döküntüler e, söz konusu olabilir. Zamanla e, böbreklerdeki etkilenmeye bağlı olarak önce mikroalbüminüri, sonra makroalbüminüri ve böbrek fonksiyonlarında giderek e, zamanla azalma. E, yine kalpteki birikim e, söz konusu olabilir. Bunlara bağlı aritmiler, çarpıntı, kalp yetersizliği. E, yine genç hastalarda da e, beyinde inme gibi tablolarla karşımıza çıkabiliyor.
E, belli bir sebebe bağlanmayan genel semptomlarla ortaya çıkıyor genelde. E, yaş ilerledikçe bu e, belirgin olmayan semptomlar, bir e, sebebe bağlanamayan semptomlar azalıyor ama bununla beraber organ tutulumu ortaya çıkıyor. Organ tutulumundan da kastımız kalpte hastalık olması, kalp büyümesi, böbreklerde hastalık olması, böbreklerde protein kaçağının ortaya çıkması, böbrek fonksiyonlarının bozulması ve erken yaşta merkez sinir sistemi bulgularının olması, yani inme geçirmesi hastanın. Bunun yanı sıra Fabry hastalarında ciltte de bazı bozukluklar olabilir. Ciltte küçük, kırmızı nokta tarzında lekeler gözükebiliyor. Bunların anjiyokeratom isminde özel bir adı var. Özellikle dudak çevresinde, kalçada, göbek çevresinde görülebiliyor bu lezyonlar. Bunlar da hastanın teşhisini ortaya koymak için önemli bir bulgu olabiliyor. Ayrıca göz doktorunun özel muayenesinde de hastalıkla ilgili bazı bulgular ortaya çıkabilir, bulunabilir.